Gibi değil mi senin bildiğin?
Evet, eskiden yani.
Eskiden. Şimdi ne değişti? Şimdi yarın öbür gün senin de önüne bir dosya çıksa.
Böyle olmam. Yani kafa gitmez bende. Evliyiz artık ya. Sadece ben yokum, biz varız artık. Ben unutursam sen hatırlat. Sen unutursan ben hatırlatayım. Anlatabildim mi? İşine gücüne karışmaktan değil, tehlikesinden de değil. Girer çıkarız. Başka bir şey diyorum. Duyuyor musun beni?
Duymaz mıyım? Biz diyorsun. Evliyiz diyorsun. Hayat durmaz, iş bitmez ama biz birbirimizi kaybetmeyelim diyorsun. Koruyalım, artık eskisi gibi olmasın diyorsun.
Yaşa, yaşa.
Ben seni çok seviyorum ya.
Haklısın.
Ne?
<laughs> Sevilmeyecek adam değilim ya. Haklısın işte. Adli tıbbı ara. Ne var ne yok çıkartsınlar. Alayım getireyim götüreyim. Ayakçılığını yapayım daha ne yapayım?
Allah'ın delisi. Arıyorum kocam geliyor diyorum.
Hadi hadi hadi.
Dünyanın en salak hırsızlık çetesi olarak adımızı tarihe yazdın İsmail. Bravo sana kardeşim. Bravo yani.
Ulan Seksek İsmail, senle yola çıktığım güne lanet olsun.
Şşt! Dingo'nun ağrı mı lan burası? Ne bağırıyorsunuz?
Görüyor musunuz komiserim? İyilik yap denize at diye boşuna dememişler.
Sen onlara bakma kardeşim. Senin gibi vicdanlı hırsız az bulunur.
Taktınız kelepçeye hapse gidiyoruz komiserim. Ne vicdanı ya?
Onu orada sucukları yerken düşünecektin. Götürün bunları.
Ben demin vicdanlı hırsız mı dedim ya?
Dedin canım.
Ulan beni de şaşırttılar ya.
Aslı kızım çok teşekkür ederim. Sayende onca yıllık emeğim boşa gitmedi.
Ne demek abla? Ama daha dikkatli olun, tamam mı?
Sen de Cevher abi. Gerekirse kasa yaptır bankaya koy. Yani böyle ulu orta bırakma birikimini.
Haklısın. Atacağım bankaya. Çok sağ olun.
Çalınanları alabilirsiniz oradan. Hadi gel gidelim.